Sürekli telefonumuzdaki olan ama birçoğumuzun belki de bilmediği ya da kullanmadığı N F C özelliğinden bahsedeceğim şimdi. Bu N F C'yi, e, belki de duyduk, e, hiç kullanmaya fırsatımız olmadı ya da tam olarak neden kullanabileceğimizi bilmiyoruz ya da telefonumuzda var mı yok mu aslında bunu bile tam olarak bilmiyoruz. İşte şimdi gelin, e, bu konuya detaylıca bakalım. Şimdi dostlar, e, telefonlarda, e, yeni tip telefonların hepsinde, e, şöyle düşünüyorum olmayan cihaz var mı diye. Yani akıllı cihazların, akıllı telefonların, e, hepsinde N F C, e, var. Şu an aklıma gelen olmayan cihaz yok. E, bu N F C özelliğini açma veya kapatma gibi bir durumunuz olmuyor. Telefonun kendi jiroskopunun içindeki olan, yani şöyle aslında kamera lensinin hemen alt tarafında bulunan, e, ufak bir, e, mikroçip. Bu, e, N F C dediğimiz, yani temassız bir şekilde kartlarımızı kullanabileceğimiz, ödemeler yapacağımız veya herhangi bir yükleme, e, yapacağımızda kullandığımız ya da güvenlik, e, taramalarında, e, adımları daha hızlı atlayabilmek ya da güvenliğimizi, e, s-, güven konuşamadım şu an. Ya da, e, güvenlik, e, düzeyindeki olan şeyleri, e, doğrulamakta kullanıyoruz. Yani bunları aslında şöyle açıklayabilirim. Şimdi sen, e, atıyorum bankacılık işlemlerinde bir şey yapıyorsun ve, e, senin gerçekten kimliğinin sana ait olduğunu, e, tanımak istiyor ve, e, diyor ki işte güvenlik politikası gereği şu şu, e, adımları tamamlamanız gerekiyor diyor. Siz orada bütün adımları tamamladıktan sonrasında size diyor ki kimliğinizi okutun. Yani kimliği okutacaksın da kamera açılmıyor ya da, e, orada ekranda, e, yeşil, e, yuvarlak daire içerisinde N F S yani N F C dediğimiz bir yazı var ve telefonun altına, e, kimliğinizi tutmanızı istiyor. İşte N F C dediğimiz özellikle de bu. Temassız kartlarda ne yapıyoruz? Mesela markete gittik. Temassız kartı direkt P O S cihazının üstüne okutuyoruz ve alıyor değil mi? İşte N F C dediğimiz şey de bu. Telefonun kamerasının hemen alt tarafına, e, değdirdiğiniz zaman kimliğinizi, o kimliğin içindeki mikroçip okuyor ve N F C özelliği sayesinde sizin güvenlik doğrulamanızı adımına geçmiş oluyor. Veya İstanbul kartım var. İstanbul'da yaşıyorsun. İstanbul için örnek vereceğim. Diğer şehirlerde de var ama, e, bazılarında kısıtlama var. Onlara da daha sonrasında geleceğim. Şimdi İstanbul kart kullanıyorsun. Toplu taşımalarda kullandığın kartını, e, gidip de işte bir büfede veya, e, gidip bir metro istasyonunda ya da herhangi bir yerde doldurmaya vaktin yok. E, ama acil bir şekilde de doldurman gerekiyor ya da limitini düzenli olarak takip etmen gerekiyor. İşte bu noktada da N F C çok işine yarıyor. Ne yapıyorsun dostum? Alıyorsun, e, İstanbul kartını, toplu taşıma kartını telefonun arka tarafına, kameranın olduğu bölüme yapıştırıyorsun. Ve, e, uygulamasına giriş yaptığın zaman onun içerisine bakiye yükleyebiliyorsun. Kredi kartından direkt yükleme yapıyorsun. Otomatik ödeme talimatı verebiliyorsun. Hiçbir şekilde kartın yanında değil. Kartını evde unuttun. Cüzdanın evde kaldı. Markette ödeme yapacaksın. N F C ile ödeme yapabiliyorsun. Q R kod demiyorum ben. Q R kod tamamen farklı bir şey. N F C dediğim bambaşka bir şey.
N F C'de, e, dokundurman gerekirken Q R kodda okutman gerekiyor ve internet bağlantın olması gerekiyor. Ama N F C'de herhangi bir şekilde bağlantı vesaire bir şey istemiyor. Çünkü temassız olarak aslında sizin tanımladığınız işlemleri yapabilmesini sağlıyor. Sen, e, harcama yaptığın zaman temassız ödeme yapacağım dediğinde herhangi bir şifre bir şey istiyor mu senden? Yüksek miktarda olursa evet istiyor. Aynı şekilde banka kartlarında N F C'den ödemede ne yapıyorsun? Aslında telefonunu P O S cihazının üstüne doğru tuttuğun zaman, e, senin o cüzdan uygulamasından, e, direkt, e, N F C özelliğiyle ödemeyi yapmış oluyorsun. Yani telefonunu bir nevi karta çeviriyorsun. Toplu taşımada da gene aynı şekilde, e, sensörlerin olduğu bölüme telefonunu gösterdiğin zaman o, e, üst bölümde kameranın olduğu bölümü N F C okuyor ve oluyor. Ha, ya da dersin ki benim internetim var, internetim de çekiyor ve Q R koddan yapıyorum ben işlemlerimi. O zaman da ne yaparsın? Telefonun ekranından açarsın. Ama, e, Q R kod mu N F C mi dersen, e, Q R kodun bazı noktalarda okumadığı durumlar oluyor. İşte telefonu yakınlaştırıp uzaklaştırman falan gerekiyor. Ama N F C'de öyle bir şey yok. Telefonu direkt tuttuğun anda okuyor olması aslında bu özellik benim için çok daha kullanışlı oluyor. Peki sen, e, N F C özelliğini mi yoksa Q R kodlu ödeme, işte Q R kod özelliğini mi kullanmayı tercih ediyorsun? Yorumlar kısmında belirtirsen sevinirim dostum. E, bunların ikisinin arasında benzerlikler var. Kullanım kolaylığı, işte zorluğu, avantajı, dezavantajı birçok şey aslında sayabiliriz. Ama bu N F C'yi eğer kullanmıyorsan bir kere daha iyi olsa kullanmanı tavsiye ediyorum. Çünkü kullandıktan sonra artık, e, herhangi bir şekilde kart taşımıyorsun. Bak ben cüzdan taşımayı bıraktım mesela. Çünkü her şeyi telefondan halledebiliyorsun. Şöyle de bir handikap var. Bunu da atlamamak lazım. Şimdi her şeyi telefondan hallediyorsun, cüzdan taşımıyorsun, her şeyi sanala taşıyorsun, iyi güzel. Ama eğer veri gizliliğinden yana bir problem yaşıyorsan, mesela atıyorum telefonun cebinde ve sen güvenlik ayarlarını ayarlamadın, sen açmadığın zaman da bu, e, aktif olduğundan dolayı bu sefer ne oluyor? Bu arada bu arı beni sokmaya çalışıyor. <laughs> E, bu sefer ne oluyor? Senin telefon, e, cebindeyken, e, birisi gelip de senin telefonundan herhangi bir işlem yapmak için, e, yani kötü niyetli olarak, e, bunu da ele geçirebiliyor. O açıdan güvenlik ayarlarını adım adım yapıyor olmak lazım. İlerleyen videolarda bu N F C'nin de, e, ya da diğer kullanım özelliklerinin de ne şekilde ayarlarını yapabileceğimize ve güvenliği ne kadar, e, üst düzeye çıkartabileceğimize tek tek bakıyor olacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Kendinize cici bakın. Bye bye.